Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresi on dokuzuncu ayetten devam ediyoruz. Yekâdül berku. Yekâ derken meddi tabi var. Geçiş yapıyoruz. Yekâdül berku yahdafu eb kalkale B harfinde. Sa meddi tabi sat harfinden sonra elif gelmiş. Eb sa rahüm hükmü ra kalın. Külleme edâe. İki tane uzatma işaretimiz var. İlk baştaki meddi munfasıl, ikincisi meddi muttasıl. Aradaki fark şu. Bakın, ikisinin arasındaki fark. Birincisinde met harfinden sonra, yani M harfinden sonra elif gelmiş ya, met harfi olan elif. Met harfinden sonra uzun elif geldi mi ve ayrı ayrı kelimelerde bulundu mu meddi munfasıl. Diğerine geçiyorum ezae'ye. Met harfinden sonra küçük, topak, elif veya hemze gelir de ikisi de aynı kelimede bulunursa meddi muttasıl olur. Bakın ikisi yan yana gelmiş. Güzel bir örnek. Aradaki fark bu. Bir daha söylüyorum. Birincisinde meddi munfasılda uzun elif, uzun hemze gelir, ayrı ayrı kelimelerde bulunur. İkincisinde küçük topak hemze gelir, aynı kelimede bulunur. Meddi muttasılın hükmü vacip, meddi munfasılın hükmü caiz. Meddi muttasıl asgari en az iki elif miktarı uzatılır. Meddi munfasıl asgari bir elif miktarı uzatılır. Devam ediyorum. Lehum meşev, lehum meşev. Mim harfi sakin mim mime uğramış. İdgamı misleyn me'al gunne. Fihi, fi de meddi tabi var. Fi harfinden sonra gelen h zamirinde ise zamir uzatılmadan okunur. Zamirin iki şekli vardı. H harfine bakarız. H zamirine bakarız. Kendisinden önce gelen harfin harekesi varsa uzatılır. Yoksa uzatılmaz. Bakıyoruz. H zamirinden önceki harf Y, harekesi yok, uzatmıyoruz. Ve ezleme ve izâ ezleme. Z harfinden sonra met harfi gelmiş. Met harfinden sonra da uzun elif geldiği için ve ayrı ayrı kelimelerde bulunduğu için meddi munfasıl. Aleyhim, aleyhim, kâmü. Mimden sonra kaf harfi gelmiş. Mimin isharı. Ka derken meddi tabi. Mü meddi tabi. Velev şâ'allahu. Velev şâ'allahu. Şa derken met harfi gelmiş. Met harfinden hemen sonra aynı kelime içerisinde küçük hemze gelmiş. Meddi muttasıl. Allahu, lafzatullah'ın lamı kalın. Bakın, lafzatullah'ın lamının iki şekilde okunması var. İnce ve kalın. Kendinden önceki harfin harekesi üstün ve ötre ise kalın, esre ise ince okunur. Burada kalın gelmiş. Billahi deseydik ince okunurdu. Çünkü esre var orada. Devam ediyorum. Lezehebe bisem'ihim bisem'ihim ve ebsarihim. Evet, şurada sakin mimden sonra vav gelmiş, mimin isharı. Ve eb derken B harfinde kalkale var. Sa derken meddi tabi var. İnnallâhe, innallâhe. İnnenin üzerinde şedde var. Her şeddeli harf idgamı misleyn. Yalnız nun ve mim harfi geldiğinde idgamı misleyn meal gunne olur. Bir ile bir buçuk miktar tutturulur. Gunne yapılır. İnnallâhe ala kulli. Bakın burada da aynı şekilde lam harfinin üzerinde şedde olduğu için idgamı misleyn olur. Yalnız meal gunne değil, gunne yapılmaz. Olduğu gibi sadece şedde belli edilir. Külli şeyin kadir. Tenvinden sonra ihfa harflerinden gaf gelmiş. İhfa yaptık. Kadir derken met harfi, met harfinden sonra sükûnu arız oluştuğu için e, meddi arız oldu. Kadir Dört elif miktarı, asgari bir elif miktarı uzatılır. Sondaki ra'nın hükmü incedir. Sebep ra harfi, ra harfinin harekesi ötre ve üstün ise kalın okunur. Esre ise ince okunur. Ra sakin ise bir önceki harfe bakılır. Aynı şekilde üstün ve ötre ise kalın, esre ise ince okunur. Baktık burada Y harfi var. Y harfinin de harekesi yok. Bir önceki harfe bakıyoruz. D harfi değil mi? D harfinin harekesi esre olduğu için Ra'yı ince okuduk. Kadir. Ya eyyühen nasu. Ya eyyühen nasu. Ya harfinden sonra uzun elif gelmiş. Uzun hemze. Meddi munfasıl. Ha derken meddi tabi var. Ama geçişlerde meddi tabi uygulanmaz. Yani uzatma yapılmadan geçiş yapılır. Hen, hennasu denmez. Direkt uzatmadan geçilir. Eyyühennasu şeklinde. Nun harfinde idgamı misleyn meal gunne var. Ve aynı zamanda meddi tabi var. Med harflerinden elif gelmiş. Geçiş yapıyoruz. Eyyühennâsü'budu. Dal harfinde meddi tabi var. Rabbekumullezî. Rabbekumullezî. B harfinde idgam misleyin. L harfinde aynı şekilde idgam misleyin. Z harfinde meddi tabi var. Halakakum ve halakakum ve mimin isharı vellezine Z'de meddi tabi var. Min qablikum min qablikum nundan sonra, sakin nundan sonra ihfa harflerinden gaf harfi gelmiş, ihfa. B harfinde kalkale var. Kalkale yapıyoruz. Qablikum le sakin mimden sonra lam harfi gelmiş, mimin isharı. Leallekum te sakin mimden sonra aynı şekilde T harfi geldiği için mimin isharı. Tettekûn Meddi arız. Ellezî, lamda idgam misleyn var. Z harfinde meddi tabi. Ceale lekum, ceale leku, lekumu, oradan geçiş yapacağız. Ceale lekumul erda, lekumul erda firaşen. Bakın, firaşenden sonra vav harfi geldi. Vav harfi idgamı me'al gunne harfleri. Kısaca biz onlara yemnu diyorduk. Yemnu. Yani direkt oradaki n sesini çıkarmadan vava tutturacağız. Firâşen ve semâe. Bakın, idgam me'al gunnede gunne yapılır. İdgamı bila gunnede gunne yapılmaz. Firâşen ve semâe. Mim harfinin üzerinde görüldüğü gibi uzatma işareti var. Neden? Çünkü M'den sonra met harfi elif gelmiş. Elif'ten sonra da aynı kelimede küçük topak hemze geldiği için meddi muttasıl dört elif miktarı uzatırız. Bina e sat durağı var. Bakın, meddi muttasıl aynı şekilde meddi muttasıldan sonra küçük hemze gelmiş ama çift üstünü var. Durakta bu şekilde durulur. Uzatarak durulur. Bina e bir elif miktarı uzatarak dururuz. Durak olmasaydı bina en, daha doğrusu bina evve diye geçiş yapardık. Çünkü idgam me'al gunne harflerinden vav geldiği için. Ama durak olduğu için biz burada bunu uzatarak durur, duruyoruz. Bina e geçiyorum. Ve enzele, nunda ihfa var. Ve enzele mines semai, metti muttasıl. Ma'en, ma'en meddi muttasıl. F, n'den F'ye geçtiğimiz zaman ihfa var.
En feehrace bihi. H zamirini uzatıyoruz. Bakıyoruz kendisinden önceki harfin harekesi var. Mine's-semerati. Ra'da meddi tabi var. Rizqan lekum. Rizqan lekum. Tenvinden sonra lam harfi gelmiş. İdgamı bila gunne. Gunnesiz idgam yapacağız. Yani gunne yapmıyoruz. Fela meddi tabi. Tec'alu cim harfinde kalkale var. Lam harfinde meddi tabi. Lillahi lafzatullah'ın lamı ince. Ayrıyeten meddi tabi var. Endaden en ihfa de meddi tabi. Geçiş yapıyorum tenvinden sonrasına. En de ve İdgamı meal gunne yemnu harflerinden vav gelmiş. Bir buçuk elif miktarı veya bir elif miktarı gunne yaparak tutturuyoruz. En de ve entüm. Bakın entüm nundan sonra, sakin nundan sonra T harfi gelmiş. İhfa harflerinden ihfa yapıyoruz. Te'lemûn meddi arız. Ve inkü ihfa. Küntüm fi küntüm derken nun harfinden sonra T gelmiş ihfa. Küntüm fi mimin isharı sakin mimden sonra F harfi geldiği için. Fi meddi tabi. Ray bim mimme. Ray bim mimme. Bakın tenvinden sonra mim harfi gelmiş. İdgamı meal gunne oldu. Bir ile bir buçuk elif miktarı gunne yaparak tutturuyoruz. Mimden sonra şeddeli bir mim daha geldi. İdgamı misleyn meal gunne. Aynı şekilde bunu da bir ile bir buçuk elif miktarı kadar gunne yaparak tutturuyoruz, uzatıyoruz. Mimme ayrıyeten meddi tabi var. Kendisinden sonra hareketsiz elif geldiği için.
Nezzelna, nezzelna. Z harfinde şedde var demiştik. Her şeddeli harf idgamı misleyn. Yalnız mim ve nun idgam misleyn me'al gunne. Onlar, onları gunne yapacağız. Diğer idgam misleynleri gunne yapmadan okuyacağız. Burada olduğu gibi nezzelna. N harfinde meddi tabi var. Ala meddi tabi. Abdina B harfinde kalkale var. N harfinde meddi tabi. Fe tu T harfinde meddi tabi. Bisuratimmi. Tenvinden sonra idgam me'al gunne harflerinden mim harfi gelmiş. İdgamı me'al gunne. Bisuratim min misli. Aynı şekilde bakın sakin nundan sonra da mim harfi gelmiş. İdgam me'al gunne. Mislih. Ved'u. Dal harfinde kalkale var. Bakın burada burada bazıları şöyle yapabilir. Vav harfi uzatılmaz. Yani vav'dan sonra uzatma elifi geldi, met harfi geldi diyerekten ved diye okuma yapmasın. Buradan direkt D'ye tutturuyoruz. Geçiş olan yerlerde, şeddeli yerlerde, cezimli yerlerde uzatma yapılmaz. Direkt geçiş yapılır. Ved'u yani şu olmaz. Ved'u denmez. Ved'u, ved'u şeklinde okunur. Ayın harfinde meddi tabi var. Şühedâeküm dal harfinde meddi muttasıl. Kendisinden sonra aynı kelime içerisinde küçük topak hemze gelmiş. Eküm min mim mime uğramış. İdgam misleyin me'al gunne. Min duni ihfa. Sakin nundan sonra ihfa harflerinden D dal harfi geldiği için. Duni meddi tabi. Dunillahi lafzatullah'ın lamı ince. Çünkü öncesinde esre gelmiş. Ayrıca şurada meddi tabi var lafzatullah'ın lamında. Dunillahi in kuntum in kü ihfa kuntum ihfa kuntum sa derken mimin isharı var. Sadikin Sat harfinden sonra met harfi gelmiş. Meddi tabi. Kaf harfinden sonra ya gelmiş. Yalnız bir sonrasında ayet sonu olduğu için nun harfinde sükunu arız oluşmuş. Meddi arız. Sadikin. Fe illem, sakin nundan sonra lam harfi gelmiş. İdgam bila gunne. Lem te, mimin isharı. Tef'alu, meddi tabi. Ve len te, ihfa, sakin nundan sonra t harfi. Tef'alu, meddi tabi. Fetteku, direkt geçiş yapıyoruz. F'yi uzatmıyoruz. Fetteku, fetteku. T harfinde şedde geldiği için idgam misleyn. Ku harfinde normalde meddi tabi var. Yalnız geçiş olduğu için o meddi tabi uygulanmaz. Uzatılma yapılmaz. Geçiş yapıyorum. Fettekun nâralleti, fettekun nâralleti. Şeddeli nunda idgam misleyn me'al gunne var. Ayrıyeten meddi tabi var. Elle derken lamda da idgam misleyn var. Elleti meddi tabi. Ve kudu, ve kudu meddi tabi kaf harfinde. Dühennâsü. Bakın aynı şekilde H harfinden sonra hareketsiz elif gelmiş ama geçiş geçiş yapıyoruz ya, geçişte şeddeli harf var. Bu şeddeli harfe uzatarak tutturulmaz. Dolayısıyla H harfini uzatmıyoruz. Oradaki meddi tabi hükmünü yitiriyor. Ve kuduhennâsü. Ama biz şöyle yapsaydık eğer, misal olaraktan okuyoruz. Nefesimiz yetmedi. Burada duracağız veya duraklama yapacağız. Şöyle dururuz. Ve kuduhe diye dururuz. Geriden alırız. Geriden alırız. Fettekun nâralleti ve kuduhen nâsu vel hicâra şeklinde okuruz. Nerede kalmıştık? Şurada. Ve kuduhen nâsu meddi tabi var demiştik. İdgayriyeten idgam misleyin me'al gunne var. Vel hicâ meddi tabi var. Hicarah duraklarda yuvarlak T harfi H'ye dönüşür. Vel hicarah üiddet dal harfinde idgam misleyin var. Gunne yapmadan okuyoruz. Lil kafirin Meddi arızı var. Evet, burada kalalım inşallah. Diğer sayfamızdan devam ederiz. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olunuz.